Hazreti Nuh aleyhisselam ve oğlu Kenan. Hazreti Nuh, ey oğul, gel. Babanın gemisine bin de, tufan dalgalarından kurtul, boğulma, demişti. Oğlu Kenan, hayır, demişti. Ben yüzmeyi öğrendim, senin dininden başka bir dine inandım. Nuh aleyhisselam aklını başına al, yapma, demişti. Bu, bela tufanının dalgasıdır, buna karşı yüzme bilmek hiçbir işe yaramaz. Bugün, Allah'ın kahır rüzgarı esmektedir. Kahır rüzgarı, Hakk dininden başka dinin inanç mumunu söndürür. Kenan, hayır, demişti. Ben senin gemine girmem. Şu yüksek dağa çıkarım, o dağ, her zarardan beni korur. Nuh aleyhisselam yapma evladım, dedi. Bu zamanda o dağ, bir saman çöpüdür. Allah bugün, dostlarından başkasına aman vermez. Kenan, ben ne zaman senin nasihatini dinledim? Sen, benim, senin dininden olduğumu sanıyorsun. Senin sözlerin asla bana hoş gelmemiştir. Ben iki dünyada da senden ayrıyım, uzağım, dedi. Nuh aleyhisselam yapma yavrum, nazlanacak gün değildir. Gerçekten de Allah'ın ne ortağı vardır, ne de benzeri. Şimdiye kadar yapacağını yaptın, fakat bu zaman nazik zamandır. Bu dergahta, yani ilahi huzurda kimin nazı geçer? Dedi. Allah'ın önüne ön yoktur, yani. Allah kadimdir, ondan önce hiçbir varlık gelmemiştir. Ezelde de doğmamıştır, doğurulmamıştır. Ebedde de ne babası, ne oğlu, ne de amcası vardır. O doğurmamış ve doğmamış olan Allah, çocukların nazım nasıl çeker? Babaların niyazını nasıl dinler? Ben, anadan doğmuş değilim ey ihtiyar. Baba da değilim ey genç, sen de pek salınma. Ben koca değilim, şehvetim de yok hanım, artık nazı, nazlanmayı bırak.
Burada alçalmaktan, kulluktan, ihtiyaçtan, çaresizlikten başka hiçbir şeyin değeri yoktur. Kenan, baba, dedi. Bu sözleri yıllardan beri söylemektesin, şimdi de tekrar ediyorsun. Sen çok cahilsin, bilgisizlikte perişan olmuşsun. Bu sözleri ne zamandan beri herkese söylüyor ve soğuk cevaplar işitiyorsun. Senin bu soğuk sözlerin, benim kulağıma şimdiye kadar girmedi. Hele şimdi hiç girmez. Çünkü büyüdüm, bilgi sahibi oldum. Nuh aleyhisselam evladım, dedi. Bir defa olsun babanın öğüdünü dinlesen ne kaybedersin? Baba, böylece güzel, tatlı öğütler veriyor, baba sevgisiyle diller döküyordu. Oğlu da ağır, sert, terbiyesizce karşılık veriyordu. Ne Hazreti Nuh Kenan'a nasihat vermeye doyuyor, ne de o nasihatlar o terbiyesiz oğlunun kulağına giriyordu. yüz onuncu. Onlar böyle konuşurlarken kocaman bir dalga geldi, Kenan'ın başından açtı, onu aldı götürdü, boğdu. yüz onuncu. Bir hadis-i şerifte, benim şeriatım, Nuh'un gemisine benzer. Her kim ona tutunursa kurtulur ve her kim ondan ayrılırsa boğulur, diye buyurulmuştur. Kenan'ın babasının gemisine girmediği için boğulduğu gibi, İslamiyet gemisinden ayrılanlar da sapıklık, günah dalgaları arasında boğulacaklardır. yüz on birinci. Nuh aleyhisselam dedi ki, ey sabır ve hilm sahibi Allah'ım! Benim eşeğim öldü. Yükünü de sel götürdü. yüz on birinci. Mevlana'nın böyle bir tabiri kullanması, şöyle bir vakayı hatırlatıyor. Azerbaycanlı biri eşeğine çanak çömlek yüklemiş, dağ kenarındaki patikada gidiyormuş. O sırada hava bozmaya, şimşekler çakmaya başlamış. Eşek dağdan yuvarlanmış, üstündeki çanak çömlek kırılmış. O sıkıntı içinde çok kuvvetli, göz kamaştıran bir şimşek çakınca Azerbaycanlı dayanamamış. Eşeğimi mürdettin, yükümü dürdettin, şimdi de çerağın yakıp beni arı sen. Özüm vurdayım, demiş. Nuh aleyhisselam dedi ki, Allah'ım! Ehlimin iyalimin tufandan kurtulacağını bir çok defalar vaat etmiştin. Ben de saf bir kişiyim, senin vaadine gönül bağlamıştım. Şimdi neden benim evladımı sel kapıp götürdü? Cenab-ı Hak buyurdu ki, o senin ehlinden, soyundan değildi. Görmüyor musun, sen iman nuru ile aksın, bembeyazsın, o küfür yüzünden mosmor olmuştur. Dişe kurt düşünce, artık o diş diş değildir. Ey usta, o dişi çıkarıp at. Çıkart da, onun yüzünden bedenin rahatsız olmasın. Diş senin dişin, ama artık ondan vazgeç. Nuh aleyhisselam Allah'ım, dedi. Senin zatından başka her şeyden bezdim. Usandım. Sende fani olan, senden ayrı değildir. Ya Rabbi, seninle benim nasıl olduğumu sen bilirsin. Yağmurların çimene verdiği feyzin yirmi katını sen verirsin. Yoksul kişi seninle diridir, seninle neşelenir, vasıtasız, engelsiz senden gıda alır. Ey kemal sahibi Rabbim! Ne seninleyim, ne de senden ayrıyım. yüz on ikinci. Neliksiz, niteliksiz, sebepsiz, illetsiz ben seninleyim.
yüz on ikinci. Eski arif şairlerden birisi. Allah adamları, haşa, Allah değildir fakat, Allah'tan da aynı değillerdir, diye yazmıştır. Ey bütün iyi sıfatların sahibi olan Allah'ım! Sen, bir hayat denizisin, biz de senin lütfunla yaşayan balıklarız. Sen bir düşünceye sığmadığın gibi, sebeple, illetle de izah edilemezsin. Bu tufandan önce de, her olayda sana seslendim, derdimi açtım, bu tufandan sonra da yine sana hitap edeceğim, sesleneceğim. Ey yepyeni sözler ilham eden, ey eski sözleri de söyleten Rabbim! Ben seninle konuşuyorum, onlarla değil. Aşık, gece gündüz sevgilinin çadırının kurulmuş olduğu yerde bırakılan çerçöpe, süprüntülere söz söylemez mi? Yüzünü, göçüp gitmiş kervandan sökülmüş söylemez mi? Yüzünü, göçüp gitmiş kervandan sökülmüş çadırdan arta kalan çerçöpe döner. Görünüşte bu böyledir ama, aslında şair o sözleri kimlere söyler? O övmeler kimleredir? Şükürler olsun, o tufanı gönderdin de onunla o süprüntüleri sürdün. Süpürdün. Çünkü onlar kötü süprüntülerdi, ne sesleniyorlardı, ne de sesimize karşılık veriyorlardı. Ben öyle kalıntılar isterim ki, ben söyleyince onlar, dağ gibi sesime ses versin, karşılık versinler. yüz on üçüncü. Sesime ses versin de, ikinci kere senin adını duyayım. Ben, senin cana safa veren adına aşıkım. yüz on üçüncü. İstedim ki, ben Allah deyince, karşımda bulunan okum da benim sesime ses versin, onlar da benim gibi Allah desinler. Böylece, o mübarek namın, benim sesim ile, bir de onların sesi ile işiteyim. yüz on dördüncü. Her peygamber, senin güzel adını ikinci defa duymak için dağı severdi. yüz on dördüncü. Musa aleyhisselamın Tür Dağı'nı sevdiği gibi aziz peygamberimiz Efendimiz de Mekke civarındaki Hira Dağı'nı severdi. Hatta daha peygamber olmadan önce oraya gider, birkaç gün yalnız başına orada kalırdı. Medine'de bulunduğu senelerde de arada sırada Uhud Dağı'na gider, civarında medfün bulunan Hazreti Hamza aleyhisselam ile Uhud Harbi'ndeki şehitleri ziyaret ederdi. Hatta, Uhud bizi sever, biz de onu severiz manasına gelen bir hadisi şerif vardır. Keza, Kudüs civarındaki dağlar. Hazreti Davut aleyhisselam Zebur okuduğu zaman onun sesine ses verirlerdi. Necip Fazıl merhum da, Dağlarda Şarkı Söyle adlı şiirinde der ki, uzasan, göğe ersen, cücesin şehirde sen, bir dev olmak istersen, dağlarda şarkı söyle. Peygamberlerin sesine ses vermeyen o alçak, üstünde ot bitmeyen taşlık dağ.
Fareye yakışır, orası bizim yurdumuz olamaz. Ben söyleyeyim de, o da bana dost olmasın, benim sesimi tekrarlamasın. Sesim sessiz kalsın. yüz on beşinci. Allah'ım, öyle bir dağı yerle bir etmen daha iyi. Madem ki dost olmadı, onu ayaklar altında çiğnetmen gerekir. yüz on beşinci. Buradaki dağ, Nuh'un davetim kabul etmeyen, küfürde inat eden oğlu Kenan'ı temsil etmektedir. Cenab-ı Hakk'e buyurdu ki, ey Nuh! İstersen boğulanların hepsini dirilterek yeniden topraktan çıkarayım. Bir Kenan için senin gönlünü kırmam, fakat şu hali sana bildirmek istedim. Ki, Allah'ı inkar eden bir oğul, senin ehlinden değildir, o, artık senin oğlun sayılamaz. Nuh, aleyhisselam hayır, hayır, dedi. Eğer iradene uyarsa beni de onlar gibi tufana gark et, ben senin kazana razıyım. Allah'ım! Sen beni her zaman sulara boğsan, hoşuma gider. Çünkü senin emrin, buyruğun, takdirin candır, can gibi onu bağrıma basarım. Ben kimseye bakmam, bakacak olsam bile o baktığım bahanedir. Çünkü ben, aslında sana bakıyorum, her yerde, her şeyde gördüğüm yalnız sensin Allah'ım. Allah'ım! Her şeyde ben, senin sanatına aşıkım, başıma gelen belalara, acılara, ıstıraplara sen verdiğin için sabrediyorum. Yine senden geldiği için lütuflarına, ihsanlarına, iyiliklerine şükrediyorum. Ateşe tapan kafirler gibi nasıl seni görmez de yarattığına, ortaya koyduğun sanat eserine aşık olurum. yüz on altıncı. Bu bir gerçektir ki, Allah'ın sanatına, yaratma gücüne aşık olan, üstün bir varlıktır. Gönlü uyanık, gözü aydın bir kişidir, fakat sadece Allah'ın sanat eserine, yarattığı güzele aşık olan kimse de, hakikati görememiş bir kafirdir. yüz on altıncı. Aziz Hüdayi Hazretleri Cenab-ı Hakk'a hitaben, hoştur bana senden gelen, ya gonca yahut diken, lütfunda hoş, kahrında hoş demişti. Şirazlı Sadi Hazretleri de, ben, Hakk'e yarattığı, onun eseri olduğu için dünyada gördüğüm her şeyi seviyorum, demişti. Allah'ım! Sen, her şeyi seni tesbih eder bir hale koymuşsun. yüz elli sekizinci. Sen her şeyi seni tesbih eder bir hale koymuşsun, ister ayırt edecek aklı fikri olsun, ister olmasın, her şey senin noksan sıfatlardan ari olduğunu tesbih etmektedir. yüz elli sekizinci. Temyiz sahibi, ayırt edecek aklı fikri olan varlıklar, melekler, cinler ve insanlardır. Temyiz sahibi yani aklı fikri olmayanlar da, hayvanlar, bitkiler ve cansız sandığımız mahlukattır ki, onlar da kendilerine mahsus bir dil ile hakkı tesbih ederler. Bir beyitte şöyle denilmiştir. Allah'ım, seher vakti ötüşen kuşlar, hususi dille seni zikrederler. yüz elli dokuzuncu. Fakat her şey seni ayrı bir çeşitte tesbih eder. Her birinin halinden, tesbihinden öbürünün haberi bile yoktur. yüz elli dokuzuncu. İnsanlar, kendilerinden başka olan varlıkların tesbihini anlamadıkları gibi, onlar da, insanların ve bir sınıf diğerinin tesbihinden habersizdir. Mevlana beşinci Cilt Mesnevi'nin iki bin beş yüz elli sekiz numaralı beytinde, insanların çeşit çeşit inançlarda olduklarını anlatırken şöyle buyurur. Her biri öbürünün halinden habersizdir. Çünkü önlerinde başı sonu olmayan pek geniş bir mülk vardır. İnsanlardan bazıları, mesela Mutezile mezhebinde olanlar, cansız sandığımız varlıkların tesbihini inkar ederler. Halbuki o cansız varlıklar, Cenab-ı Hakk'ı tesbihte pek ileri gitmişlerdir, tesbih etmede ustadırlar. yüz altmışıncı yetmiş iki milletten her birinin öbüründen haberi yoktur da, bu yüzden birbirlerinin tesbihlerinden şüphe ederler. yüz altmışıncı Peygamber Efendimizin, ümmetim yetmiş üç fırka olacak, yetmiş ikisi cehennemlik, biri cennetliktir, dediği rivayet edilir. Ona işarettir. Konuşan iki insan, insan oldukları halde birbirinin halini bilmezse, duvar, kapı gibi cansızların hali nicedir? Onların tesbihini nasıl bilir, nasıl anlar? Benim, konuşan bir varlığın bile tesbih edişinden haberim olmazsa, gönlüm konuşmayan bir varlığın tesbihini nasıl bilir? yüz altmış birinci. Sünni'nin, Cebri'nin tesbih edişinden haberi yoktur, Cebriye'de Sünni'nin tesbih edişi tesir etmez. yüz altmış birinci. Sünniler, ehli sünnet ve bir cemaat denip Müslümanlardır. Bunlardan Hanefi mezhebinde olanlar, Ebu Mansur El-Maturidi'yi, Şafiiler, Malikiler, Hanbeliler Ebu Hasan el-Eşari'yi itikadda imam tutmuşlardır. Cebriler ise, Kahham İbni Safv'ın namında birinin itikadında olanlardır. Sünniler ile Cebri itikadları arasındaki başlıca fark, Sünniler, kullarda bir cüzi irade vardır. Kul o iradeyi kullanır. Cenab-ı Hak dilerse, onu yerine getirir. Dilerse getirmez, derler. Cebriler ise, kulda hiç bir irade yoktur. Allah neyi dilerse, kul onu yapar. İtikadını beslerler. Sünni'nin özel bir tesbih edişi vardır, fakat Cebri'nin de ona zıdd olmak üzere başka bir tesbihi vardır. O da ona inanır, ona güvenir, onu uygular. yüz altmış ikinci. Bu, yani Cebri inancında olanlar, Sünni kula, irade-i cüziyeye inandığı için sapıktır, yolunu kaybetmiştir, der, ama onun da Sünni'nin halinden, kum, kalk, emrinden haberi yoktur. yüz altmış ikinci. Bu beyitte, Müddessir suresinin bir ila üç ayetlerine işaret var. Peygamberimiz bir örtüye sanlarak yatarken şu mealdeki ayetler geliyor: ey bürünüp sarınan peygamber, kalk. Artık kafirleri azapla korkut, Rabbini büyük tanı. Hazreti Mevlana burada Peygamber Efendimiz'e, kalk, Allah'ın azabıyla korkut Emrinin verilmesini, peygamberde bir cüz'i iradenin bulunduğunu belgelemek için söylüyor ve Cebrilerin bunu bilmedikleri için insanlardan iradeyi kaldırdıklarını anlatıyor. Sünni de der ki, Cebri'nin dini inançlardan ne haberi var? Böylece iki taraf da birbirine itiraz eder. Çünkü Allah'ın takdiri onları birbirleriyle savaştırmıştır. Bu suretle her birinin aslım, mayasını, inancını meydana çıkarır, cins olanı olmayandan ayırt eder. İster bilgin olsun ister bilgisiz, ister asil ruhlu olsun ister bayağı, herkes kahrı lütuftan ayırt etmeyi bilir. yüz altmış üçüncü. Fakat, kahırda gizlenmiş lütfü, yahut da lütfun gönlünde gizlenmiş kahrı. yüz altmış üçüncü. Şeyh Rıza Neccar Hazretleri bir beytinde şöyle söyler. Muhtefidir A Y B U noksan içre S I R R I mağfiret. Perde-i batında zahir oldu settaru, bir uyup. Mağfiret sırrı ayıplarımız, hatalarımız, noksanlarımız, günahlarımızın içinde gizlenmiştir. Ayıpları, hataları örten, gizleyen Hakke, batın perdesinden kendisini gösterir. yüz altmış dördüncü. Az kişi bilir, anlar. Meğer o kişi, gönlünde can mihengi bulunan Allah dostu, arif bir insan ola. yüz altmış dördüncü. Bir hadisi şerifte de, cennet istenilmeyen şeylerle, cehennem ise arzu edilen şeylerle çevrilmiştir. Buyurulmuştur ki, hoşa gitmeyen şeylerle, yani Allah yolunda mücadelelere atılan, sıkıntılara katlanan kimse cennete girecek. Hoşa giden, nefsin istediği şeyleri yapan cehenneme gidecektir. Demektir. İşte bu hadis de, kahırda lütuf, lütufta da kahır gizli olduğunu bildirir. Hazreti Ali buyurmuştur ki, tenzih ve takdis ederim o Allah'ı ki, rahmetinin genişliği dostlarına karşı şiddetli bir azap şeklinde azabının şiddeti de düşmanlarına karşı rahmetinin genişliği suretinde görülmüştür. Fakat bunu ancak Allah eri olan bir arif anlar. Allah dostu olan ariflerden başkaları bu iki şeyden, yani lütufta kahrın, kahırda da lütfun gizli olduğundan şüphe içindedirler. Bunlar, yuvalarında tek kanatla uçup hakikate ulaşmak isteyen kuşlara benzerler. yüz altmış beşinci. Bilginin iki kanadı, şüphenin ise tek kanadı vardır. Zan ile yak, neye örnek? Bilginin iki kanadı vardır. Şüphenin bir kanadı. Zan kusurludur. Zanna düşmek sonu gelmeyen bir uçuştur. yüz altmış beşinci. Zan, bir şeyi bilmekte şüpheli olmak, yakin ise, o şeyi tamamıyla ve hakikati ile bilmektir. Mesela, şu zat Ahmet Efendi mi? Sualine, evet, odur. Cevabı yakindir. Bunu diyen kimse Ahmet Efendi'yi tanıyor, şüphesiz biliyor.
demektir. Aynı suale, odur, sanırım. Cevabı ise zandır. Bu cevabı verenin Ahmet Efendi'yi gereği gibi tanımadığını bildirir. Bu sebeple yakin ilminin çifte kanadı vardır, sahibini uçurur. Zan ise yakine nispetle tek kanatlı bir kuş gibi kalır. Tek kanatlı bir kuş, çabucak tepe taklak düşer. Kendini toplayıp uçmaya çalışsa bile nihayet iki adım, yahut biraz daha fazla uçabilir. Zan kuşu, düşe kalka yuvaya ulaşırım ümidi ile tek kanat uçar. Zandan kurtulur ve ona yakin ilmi yüz gösterirse, o tek kanatlı kuş iki kanatlı olur. yüz altmış altıncı. Ondan sonra doğru yolda yürür. Ne yüzüstü düşer sürünür. Ne de eğri büğrü uçar. yüz altmış altıncı. Mülk suresinin şu mealdeki yirmi ikinci ayetine işaret vardır. Şimdi yüzü koyun sürünerek giden mi? Daha çabuk hidayete ermiştir, doğru yolda dosdoğru yürüyen mi? Bu ayetteki yüzü koyun sürünerek giden İslamiyet'e yanaşmayanlar yahut ondan ayrılanlardır. Hidayete erişenden maksat da, halis Müslüman olanlardır. Cebrail gibi şüphesiz, hilesiz, dedikodusuz iki kanadını da açar ve uçar. Eğer bütün alem halkı ona, sen Allah yolundasın, doğru dindesin, dese, o, onların sözleriyle neşelenip böbürlenmez. Onun asil ruhu, tek olan ruhu. Bu sözleri söyleyenlerin dostu olamaz. Eğer herkes ona, sen sapıksın, kendini dağ sanıyorsun, ama saman çöpü gibisin, deseler. Hatta denizler, dağlar dile gelseler de ona, sen sapıklığa yoldaş oldun, deseler. O kimse söyleyenlerin kötülemesinden şüphe duymaz. Ve onların kininden, düşmanlıklarından üzülmez. O kimse zerre kadar hayale kapılmaz, kötüleyenlerin sözlerinden rahatsız olmaz, elem duymaz. Gönül gözü uyur mu? Şu dünyada baş gözü açık, fakat gönül gözü uykuda nice kişiler vardır. Gönlü uyanık olan kişi, baş gözünü kapasa bile ona yüzlerce basiret gözü açılır. Eğer sen gönül ehli değilsen, uyanık ol, daima uyanık bulun da. Allah'tan gönül iste, bunun için çalış, çabala. Eğer gönlün uyanık ise korkma. Baş gözü ile uyumaya bak, bir hoşça uyu. Artık senin gözünün önünden ne yedi kat kaybolur, ne de altı yön. yüz birinci. Hazreti Peygamber buyurmuştur ki, benim gözlerim uyur, ama gönlüm hiç uykuya dalmaz. yüz birinci. Benim iki baş gözüm uyur ama, gönlüm uyumaz. Hadisine işaret var. Bekçi uyumuş, yani baş gözü uykuya dalmış, ama padişah, yani gönül uyanık ya, sen ona bak. Gönül gözü açık olduğu halde uyuyanlara canım feda olsun. Ey mana eri, gönül uyanıklığını anlatsak binlerce mesneviye sığmaz.
Arayan, sonunda aradığını bulur. İster yavaş gitsin, ister acele koşsun, arayan elbette aradığını bulur. Ey Hakk yoluna düşen kişi, isteğine iki elinle sarıl. Çünkü istek, iyi bir kılavuzdur. yetmiş yedinci. Topal da olsan, sakat da olsan, uyuklasan, edepsizce bile olsa, yine onun yolunda ol. Ona doğru sürün, onu, yani Allah'ı ara. yetmiş yedinci. Kulluk yolunda ibadet ederken, namazın ve dini vazifelerin faydalarına, erkanına riayetle yerine getiremiyorum. Kıldığım namazdan, tuttuğum oruçtan manevi zevk alamıyorum. Kalp huzuru ile yapamıyorum, diye kulluk vazifesini yerine getirmekten, Hakk'a manen ulaşmayı aramaktan geri kalma. Yapabileceğin kadar yap. Allah yolunda hızla mesafe alamıyorsan, hiç olmazsa topallayarak ve sürünerek, düşe kalka Hakk'ı aramak yolunda yürü. yetmiş sekizinci. Bazen söz söyleyerek, bazen susarak, bazen koklayarak her taraftan o hakikat padişahının feyz kokusunu almaya çalış. yetmiş sekizinci. Mevlana Mesnevi'nin diğer bir yerinde der ki, abdest alırken burnuna su çekerken, yüzüne su verirken, Ya Rabbi, bana içinde türlü nimet bulunan cennetin kokusunu duyur. Tek tırnak. Diye dua et ki, o koku senin ruhunu cennete çekip götürsün. Yakup aleyhisselam oğullarına, Yusuf'u, haddinden fazla arayan, sonunda aradığını bulur. İster yavaş gitsin, ister acele koşsun, arayan elbette aradığını bulur. Ey Hakk yoluna düşen kişi, isteğine iki elinle sarıl. Çünkü istek, iyi bir kılavuzdur. yetmiş yedinci. Topal da olsan, sakat da olsan, uyuklasan, edepsizce bile olsa, yine onun yolunda ol. Ona doğru sürün, onu, yani Allah'ı ara. yetmiş yedinci. Kulluk yolunda ibadet ederken, namazın ve dini vazifelerin faydalarına, erkanına riayetle yerine getiremiyorum. Kıldığım namazdan, tuttuğum oruçtan manevi zevk alamıyorum. Kalp huzuru ile yapamıyorum, diye kulluk vazifesini yerine getirmekten, Hakk'a manen ulaşmayı aramaktan geri kalma. Yapabileceğin kadar yap. Allah yolunda hızla mesafe alamıyorsan, hiç olmazsa topallayarak ve sürünerek, düşe kalka Hakk'ı aramak yolunda yürü. yetmiş sekizinci. Bazen söz söyleyerek, bazen susarak, bazen koklayarak her taraftan o hakikat padişahının feyz kokusunu almaya çalış. yetmiş sekizinci. Mevlana Mesnevi'nin diğer bir yerinde der ki, abdest alırken burnuna su çekerken, yüzüne su verirken, Ya Rabbi, bana içinde türlü nimet bulunan cennetin kokusunu duyur, diye dua et ki, o koku senin ruhunu cennete çekip götürsün. Yakup aleyhisselam oğullarına, Yusuf'u, haddinden fazla, yani çok çok arayınız, dedi. Her duygunuzu, yani gözünüzü, kulağınızı hep bu aramaya verin ve Onu bulacağız, diye her tarafa koşun, her tarafta onu arayın. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Yani umutsuzluğa düşmeyiniz, dedi. Oğlunu kaybetmiş bir baba gibi her tarafa gidin. Her tarafta onu araştırın. Onu ağızla sorup soruşturun, dört yana kulak verip, onun sesini duymaya çalışın. Nereden güzel bir koku gelirse, onu koklayınız, ne taraftan o tanıdığın, o bildiğin kokusunu alırsanız o tarafa yürüyünüz. Nerede birisinden bir iyilik, bir lütuf görürsen sevin, teşekkür et. Böylece, belki sen o lütfun aslına, kaynağına yol bulursun. Çünkü, bu dünyada gördüğün bütün bu hoşluklar, bu güzellikler, bu iyilikler, sonsuz bir deryadan sızıp gelmektedir. yetmiş dokuzuncu. Sen cüzü bırak da, külle doğru yüz çevir, küllü ara, küllü bul. yetmiş dokuz İbn Farız Hazretlerinin Kaside-i Ta'iyyesinin şu iki yüz kırk ikinci beyti ile başlayan üç beytinde Hazreti Mevlana'nın bu beyitlerinin açıklaması var. Kadınlarda olsun, erkeklerde olsun görülen bütün güzellikler Hakk'ın güzelliğinden gelmektedir. Çünkü Cenabı Hakk'e, bütün güzellere muvakkat bir zaman için kendi güzelliğinden vermiştir. Mecnunların hepsi de Leylalarda parlayan Hakk'ın güzelliğinin aşıkıdırlar. Hakk'ın güzelliği maddeye aksettiği, maddede tecelli ettiği için sevenler fani güzelleri sevdiklerini sandılar da, o güzellikleri verenden haberleri olmadı. Aslında Hakk'e, kendini maddede perdeleyerek güzelliğini gösterdi. Kendi güzelliğini, düşürdüğü maddelerde gizlendi. Çeşitli şekillere, çeşitli renklere büründü. Halkın didişmesi, çekişmesi hep güzellik içindir. sekseninci. Yapraksız bulunmanın güzelliği, süsü, tuba ağacının nişanıdır. Yani yoksulluk azığı, mutluluk belirtisidir. sekseninci. Bir hadis-i şerife göre cennetteki tuba ağacının yaprakları yoktur. Onun süsü yapraksızlıktır. Çünkü yaprak ve meyve yerine mücevherlere, manevi süslere, güzelliklere maliktir. Saadetin sırrı, kötülükler içinde gizlenmiştir. Güzellikler de, çirkinliklerle perdelenmiştir. Zıtlar aleminde yaşamaktayız. seksen birinci. Halkın hiddeti, öfkesi, savaşı uzlaşmak, barışmak içindir. Rahatı tuzağa düşürecek, yani elde edecek olan rahatsızlıktır. seksen birinci. Barış isteyen savaşı göze almalı ve ona göre hazırlanmalıdır. Savaşa hazırlanmak için rahatsız olmalı, sıkıntıya katlanmalı ki barış rahatına kavuşsun. Dinimiz, miskinliği, tembelliği sevmez, didinmeyi, uğraşmayı emreder. Kur'an-ı Kerim'de. seksen ikinci. Her tokat, okşamak için vurulur, her şikayet insana şükretmeyi anlatır. seksen ikinci. Kabahat eden bir kimseyi dövmek yahut cezalandırmak, aslında onu iyiye doğru götürmek, hatalarından kurtarmak için onu sevmek ve okşamak gibidir. Her şikayet, elimizden kaçırdığımız bir nimet içindir. Bu sebeple şikayet, o nimete sahip olanı şükre götürür. seksen üçüncü.
Ey kerem sahibi, sen cüzden küllün kokusunu al. Ey hikmet sahibi, sen de zıddın kokusunu, yani kötülüklerden iyilik, mutsuzluklardan mutluluk kokusu al. seksen üçüncü. Şu dünyada gördüğümüz her şey, her hadise, Hakk'ın tecellisine mazhar olmuş bir cüzden ibaret. Bizim, o cüzlerde küllün, yani bütün varlıkları yaratan Hakk'ın sanatını, kudretini, yaratma gücünü görmemiz, yarattıklarında yaradanı bulmamız gerekir. Ne var ki, insan gafildir, ilahi kahrın içinde ilaha lütfün gizli olduğunu bilmez de, başına gelen musibetlerden, belalardan sızlanır durur. O, şu heva ve heves dünyasının manaya perde olduğunun farkında değildir. seksen dördüncü. Zavallı insan kendini gereği gibi bilemedi, tanıyamadı. Çok ötelerden, yücelerden, ezel aleminden geldi. Bu noksanlar alemine, bu kirli dünyaya düştü. seksen dördüncü. Zavallı insan, kendinin ne olduğunu anlayamadı. Ahseni takvim olduğunu, yani diğer bütün varlıklara olan üstünlüğünü bilemedi. O yüzden ömrünü fani lezzetler, bedeni zevkler uğrunda harcadı durdu. seksen beşinci. İnsan kendisini ucuza sattı. O çok değerli atlas bir kumaş gibiydi, tuttu. Kendini bir hırkaya yamadı. seksen beşinci. İmam-ı Besta Hazretlerinin şu mısraları bu Mevlana beytini açıklamaktadır: İnsanın dünyada en fazla olan şeyi, kusurları ve noksanlarıdır. Ey bedenine hizmet eden, ne zamana kadar onun hizmetinde bulunacaksın? Yüzünü sende bulunan ilahi emanete, rahuna çevir de onun kusurlarını ikmale çalış. Çünkü sen, bedenin ile değil, ruhun ile insansın.